Bölgesel fark gözetme yok. Bölgeler arası fark diye bir şey yok. Biz Üçtepe yolunu da yaptık. Teşekkür aldık. Biz Karaduvar sahilini de yaptık. Teşekkür aldık. Biz yüz kırk ikinci caddeyi de yaptık. Teşekkür aldık. Biz Şevket Sümer'i de yaptık. Tarsus'u da yaptık. Adile Ala Caddesi'ni de yaptık. Teşekkür aldık. Silifke'de de yol yaptık. Gülnar'da da yaptık. Mut'ta da arazi yolu yaptık. Dağın başında yapılmayan yayla yolunu da yaptık. Teşekkür aldık. Bizde ayrım gayrım yok. Bunu herkes biliyor. Bir kere Mersin'in gündeminde ayrımcılık yok. Bunu şiddetle reddediyorum. Bunu bir insanlık suçu görürüm. Bana kimse sen oyu çok aldığın yerlere çok hizmet, az aldığın yerlere az hizmet götürüyorsun diyemez. Teksin çok önemli. Teksin. Biliyor musunuz Teksin? Şimdi uygulama başlatılacak. Telefonum e, burada olsaydı. Ben indirdim uygulamayı. Şimdi girdim. Belediye işlemleri kent rehberi. Belediye işlemlerime girdim. Talep ve şikayet. Alo yüz seksen beş. Her şeyi oraya bildirin Alo yüz seksen beş. Bana göndereceğiniz mesajları, Anamur'daki bir şikayeti, yoldu, kanalizasyondu, kanal tıkanmasıydı, sinekle mücadeleydi, bir memurun kötü davranışıydı, bir çalışanımızın size kötü davranışıydı ya da uygunsuz bir talepte bulunmasıydı. Ne istiyorsanız burada, buraya girip yapabilirsiniz. Bakın belediye, MESKİ, hizmetler, neler yapılıyor. Her şeyi görebilirsiniz burada.
Siz de bunu günlük rapor olarak sürekli takip.
Tabii. Kent rehberi, duyurular, etkinlikler, lokasyon, nöbetçi eczaneler, haberler, ulaşım, Deniz Kızı A Ş, Mersin'i keşfet, her şey var. Dünyanın her tarafından görebilecekler. Nöbetçi eczaneler. Bakalım. Bakın burada düştü. G P S'ten
Çok önemli bir hizmet.
okları gösterdi. Anamur'a kadar devam ediyor. Her şeyi buradan görebilirsiniz. Bunu niye söyledim önemli olduğunu? Biz buna çok emek verdik. Burada çalışan personelimizin tamamını kariyer net marifetiyle sınavla aldık. Özel eğitime tabi tuttuk. Bunun eğitimden sonra testine tabi tuttuk tekrar. Bu psikolojik testi, bu diksiyondu, sinir sistemi, olaylara bakışı, yardım anlayışı. Bunlar çok önemli. Çok şikayet alıyordum ben başkan olduğumda. Vatandaşa sinkaf eden Alo yüz seksen beş görevlileri vardı.
Maalesef.
Kayıtlarda sabit.
Evet.
Kayıtlarda sabit. Buradan bize duyurabilirler. Biz pandemiyle beraber e, gıda yardımından e, Sıcak yemek yardımına kadar bütün yardımları arttırarak devam ettirdik.
Evet.
Zaten bizim seçim manifestomuzda bu mahalle mutfakları vardı. Şu anda yirmi bir noktada günlük bin beş yüz kişiye sıcak yemek veriyor.
Sıcak yemek.
üç T L alıyor. Onurlu bir durum. Bunun farkı var. Bu bedava değil. Kimseye bir lütuf, himmet değil. Parasını veriyor, alıyor. Kadıncağız tarımda çalışıyor, tekstilde çalışıyor, atölyede, tarlada, fabrikada ya da temizlikte çalışıyor. Evine giderken üç lira verip bunu alabiliyor. Bunlar önemli ve değerli. Geçen pandemi ile beraber, geçen yılın Mart aylarında biz gıda yardımlarının çok değerli olacağını gördük. Çünkü talepler çok süratle artıyordu. Bakın biz yüz yetmiş bin aileye ulaştık. Hadi yirmi biri, yirmi bini mükerrer olsun. yüz elli bin gıda kolisi dağıtıldı. E, nakdi yardımlar halk kart vasıtasıyla on iki bin iki yüz yirmi iki aile. Bu değerli. Gidiyor mahalle bakkalından alıyor, biliyorsunuz.
Bir de küçük esnaf.
Tabii küçük esnaftan alıyor.
Tabii.
Yani e, bir taşla iki kuş vuruyorsunuz. Hem e, dezavantajlı e, vatandaşlara katkı sunuyorsunuz, hem de küçük esnaftan e, faydalanmasını sağlıyorsunuz.
Vatandaş hem de bakkal.
Üniversiteye hazırlık için e, dokuz ilçede bizim merkezimiz var. Eğitim merkezimiz var. Bu yıl üç bin dokuz yüz doksan sekiz öğrencimiz bu eğitim öğretim yılında, bazen uzaktan eğitime devam etmek zorunda kaldık. Şimdi yüz yüze eğitime geçtik. Geçtiğimiz yılda dört bin üzerinde dört bin iki yüz öğrencimiz vardı.
Ki bunun içinde çoğu da yüksek öğrenimi kazandı.
Bu yılda dört bin civarında iki yüz yirmi iki öğretmenimizle bu öğrencilerimizi geleceğe hazırlıyoruz. Yenice'de bir e, pilot çalışma. O yaygınlaşacak. L G S içinde, liseye geçiş sınavları içerisinde içinde öğret-, öğretmenlerimiz eşliğinde öğrencilerimize katkı sunmaya başladık. Kır Çiçeği projesi muazzam bir şey. Ben geçen gün kızlarımı ziyaret ettim. Benim elli iki kızım var. Benim kızım yok biyolojik olarak ama yüreğimde kızlarım var. Bütün Mersin'deki kızlarımız benim kızım, çocuklarım. Orada da sporcu kızlarım var. Bu çocuklar e, Türkiye'yi dönüştürecek olan, bırakın Mersin'i, Türkiye'yi, hatta dünyayı değiştirecek, dönüştürecek çocuklar. Eğitim buradan başlıyor. Mola Evi burada, hizmet de Toroslar'da.
Çünkü evet.
Tarsus'ta Kültür Park içinde inşaatı başladı. Çok kısa bir süre içerisinde bitirirler orayı. Özel çocuklarımız var.
Bu çocuklarımızın bakımı gerçekten kolay değil. Aileleri zorlanıyor. Özellikle annelerimiz herhangi bir e, işlerini görmekte zorlanıyor çünkü çocuklarını bırakacak yerleri yok. Bunların bizde kayıtları oluyor. Hangi saat ne ilaç kullanılacak, ne yapılacak, e, hepsi kayıtlarda var. Çocuklarını bize bırakıyorlar. İşte altı saat diyelim ki çarşıda alışveriş yapacak, pazarda alışveriş yapacak. Ya da rahatsızlığı var, hastanede kontrole gidecek vesaire vesaire. Bırakıyor. altı saat çocuğumuz bize emanet. Orada bakıyoruz, e, ilacını veriyoruz, yemeğini yediriyoruz, zamanını geçirmesini sağlıyoruz. Şimdi Tarsus'ta yapıyor. Erdemli'de bir yer arayışımız var. Süratle yer buldukça, hatta zaman kazanmak için yer yapımından ziyade kiralık uygun yerler bulduğu zaman da verin çıkalım yapalım diyoruz. Fide fidan desteğimiz iki bin on dokuzda da vardı, iki bin yirmide de vardı. Şimdi de iki bin yirmi birde de devam edeceğiz. Avokado fidanı dağıtıldı geçen yıl. üç bin iki yüz elli idi, bu yıl örneğin dört bine çıkardık. Çünkü talep var. Ve yeni çeşit, e, üretim değeri de yüksek.
Bir de değeri olan, evet değeri olan bir.
Tabii nergis soğanı iki yüz bin e, adet dağıtmışız. Bu yılda talebe göre iki yüz bin adet dağıtabiliriz diye e, hazırlığımız var. İncir fidanı dağıtmışız geçen yıl. E, lavanta fidesi bu yıl arttırdık. yüz bin dağıttık. Çok talep var. iki yüz elli bine çıkarıyoruz. Zeytin fidanını kısıyoruz. Talepler az çünkü. Gerek de yok. Her yerde zeytin.
Alternatif ürünler için değil mi?
Tabii onları durdurduk. Yeni niş ürünler, yeni daha böyle bu bölgeye uyumlu, katma değeri yüksek ürünler, ihracata uygun ürünler e, bulmaya ve bunların üretimini teşvik etmeye çalışıyoruz. Yine çilek fidesi beş yüz bin adet dağıtacağız. Ceviz fidanı yirmi bin adet, badem fidanı on beş bin adet, kantaron fidesi yüz yirmi dört bin adet programda olan. Alıç fidanı yine iki bin adet. Geçen yıl balandız buğdayı biliyorsunuz, sarı buğday.
Evet.
Bunun üretimini yaptık.
Anadolu.
Bahri Dağdaş Tarımsal Üretim e, Enstitüsü'yle, Tarımsal Araştırma Enstitüsü'yle düzeltiyorum.
Konya.
İlk üretimimizi de yaptık geçen altmış dekarda. Bunları da satın aldık. Bunlar da bulgura dönüştü. Farklı ürünlere dönüştü.
Başkanım talep de çok. Evet.
Muazzam talep var. Kooperatif satın aldı. Bu yıl Gülnar'da ata tohumu olarak nohutu, o bölgenin nohutunu tercih ettik. otuz dört üretici iki bin kırk kilogram e, tohum dağıtacağız. Bahri Dağdaş Enstitüsü Müdürüyle ve ekibiyle üç gün önce belediyemizde bunun protokolünü imzaladık. Onlara da teşekkür ediyoruz müdürümüze. Gerçekten onlar da çok iyi niyetle çalışıyorlar. Bakanlığa bağlı. Bizden işbirliği yapıyorlar. Ben de önemsiyorum ziraatçı olduğum için, onlar da meslektaşım. Ziraatı da sevdiğim için bizzat ben de bu toplantılara zaman zaman iştirak edip hem motivasyonu sağlama hem de katkı sunma amacıyla beraber çalışma yürütüyoruz.
Ekipman dağıtıyoruz biliyorsunuz, duyuyorsunuz.
Evet.
Evet.
Hamur yoğurma makinesi bile son derece kabul gördü. E, şimdi yeni siparişler verildi, talepler karşılanıyor. Erik boylama makinesi bu yıl yine dağıtılıyor.
Boru.
Üzüm sıkma makinesi. Bunlar e, çok önemli dokunuşlar. İnsanlar böyle küçük üreticiler bunları yani köye verdiğiniz zaman birçok insan bundan faydalanıyor.
Mesela Tarsus Ziraat Odası'na taş kırma makinesi e, verdiniz.
Tabii verdik, var listemde var. Ziraat Odası'na verdik.
Bo boru dağıtıyordunuz bir.
Burada Akdeniz Ziraat Odası'na bu bitki atıklarını kıyan makine, hmm. bu budama dal budaklarını kıyan makine verdik.
Evet.
Ee, badem soyma makinası, zeytin boylama makinası, taş kırma makinası Tarsus Ziraat Odası'na vermiştik. Süt soğutma tankı, geçtiğimiz günlerde arıcılık ekipmanı dağıtıldı. Bunlar yüzde yüz hibeli.
Erdemli'de değil mi?
Tabii Erdemli'de, Tarsus'ta arıcılığın yoğun olduğu bütün bölgelerde bu dağıtımlar gerçekleşiyor. Üreticilere sera naylonu desteği vereceğiz. üç yıl sürecek. Yine geçen seracılara bu yapışkan kimyasal dağıtmıştık. Beyaz sinek, Akdeniz sineği, seralara, ürünlere zarar veren e, sinek için. Yine sera ipi dağıtımı yapıyoruz. Bunlar küçük seracılar. Tabii tabii bu domates, hayır hayır domates fidelerinin e, bağlandığı seralardaki evet.
Bağcılıkla ilgili. Veya domates. Hmm.
Sera ipleri. Bunları temin ediyoruz. Sokak hayvanları çok önemli. iki yüz bin kilo, yani bu iki yüz, iki yüz ton demektir. Biz mama dağıttık. Şimdi burada da tabii kontrollü yapmaya başladık. Çünkü bu suistimal edilmeye başlandı. Maalesef buradan hayvanseverlere de duyuruyorum. Biz bunları e, kimsesiz hayvanlar için sağlıyoruz. Şimdi bazı vatandaşlarımızın e, kendi evlerinde besledikleri hayvanlar için de bunu ve tabii ki bizden bilabedel aldıkları için de besleyebilecekleri hayvanların çok ötesinde sayıda hayvanları ediniyorlar ve bunları bizden medet bekliyorlar. Bizim tamamına yetmemiz mümkün değil. Ama e, sokakta kalmış, bizim beslenme odaklarından beslenen sokak hayvanlarının e, beslenmesi için biz onlara da bazı bunu gönüllü çalışan vatandaşlarımız var. Onlara da bunları gönderiyoruz. Bizim biliyorsunuz bu önemli bir konu olduğu için hayvan barınağımız var Kaşlı. Şimdi Silifke'de inşaatı devam ediyor. Müteahhit bir sorun yarattı orada. Çözmeye çalışıyor arkadaşlar. Ee, Bozyazı'da var. Yine hayvan barınağı.
Gözne yolunda.
Kaşlı'yı saydım. Boz, e, Gözne yolu. Tarsus'ta Tarsus Belediyesi'nin var. Ee, bu e, yerleşkeler, bu barınaklar e, sokak hayvanlar için çok önemli. Bunların toplanması, orada e, kastre edilmesi, yani kısırlaştırılması diğer bir tabirle.
Evet.
Orada kazalar sonucu, çarpmalar sonucu yaralanan canlar var.
Tedavi görmesi gerek.
Onların orada tedavisi, bunların da canı var. Bunlara emin olabilsinler.
Gerçekten emin olsunlar hayvanseverler. Ee, ben e, bütün Allah'ın yarattığı canlı varlıkları kutsal kabul ediyorum. Yani o canla bir insanın e, benim dünyamda, benim duygu dünyamda çok büyük bir fark yok. Acı çeken insansa da, o cansa da e, ben üzülüyorum buna. Tabii ki e, biz elimizden gelen yardımı, katkıyı e, sunuyoruz ama hayvanseverlerle yapıcı bir şekilde e, bizlerle işbirliği içerisinde olsunlar. Bunu arzu ediyoruz.
Evet. Başkanım, e, tabii tarımda daha konuşulacak çok konu var ama e, baktığımız zaman e, Mersin bak şu anda hava biraz muhalefet etmeye başladı. MESKİ yatırımlarına gelmek isterim. E, yani her yağan yağmurda işte afetlerin yaşandığı, e, tabii birçok bölgede altyapısı, kanalizasyonu olmayan, hatta temiz su, sizin de hep vurguladığınız temiz suya kavuşmayan bölgeler ve MESKİ'nin yatırımları.
Evet. Evet.
Bunu detaylandırırsanız sevinirim.
Sayın Başkanım, Ahmet Bey'in yine sorusuna ilaveten ikinci bir kez sormamak için e, daha önceki hizmetler hep belir, belirgin olan e, e, mahallelerde işte Pozcu, Mezitli'nin bazı mahalleleri.
Tabii tabii. Şimdi mes Şimdi her yerdeyiz, her yer.
Şimdi ama dikkatimi çeken bir olay var. Ben e, kendi bölgem olan Karaduvar, Kazanlı, Karacailyas'a sürekli gidiyorum. Orada da şantiyeye dönüşen ve birçok büyük şehrin flamaları altında hizmetleri görüyorum. İlçeleri gezmeye başladım. Orada da yine varoşların yoğun olduğu yerlerde, ikinci bölge diyebileceğimiz yerlerde de çalışmaları başladı ve bir kısmı da özellikle Karacailyas'ta uzun süre e, suların e, çok e, sorun olduğu yerlerde bu sorunları e, çok önemli temellerle çözmeye çalışıyorsunuz. E, aynı soruyla birleştiriyorum.
Tabii.
Ondan da bahsederseniz çok sevinirim.
Bizde bizim şu anda iki yüz elli milyon lira kasamızda borç görünüyor. kırk beş milyon avro da döviz bazlı borç görünüyor. Devraldığımızda yine iki yüz elli milyon lira borç varmış. Şu anda iki yüz elli milyon yedi yüz on bir, devraldığımızda iki yüz kırk yedi milyon dokuz yüz elli dokuz bin.
Hemen hemen aynı.
Aynı, aynı. altmış altı milyon dokuz yüz otuz sekiz milyon bin, düzeltiyorum. altmış altı milyon dokuz yüz otuz sekiz bin avro borç devralmışız. Şu anda kırk beş milyon yetmiş bir bin avro var.
Erime var.
Tabii burada yirmi bir bin avro, milyon avro bir düşüş var.
Azalma.
Demek ki kümülatifte baktığınız zaman T L cinsinde aynı, döviz cinsinde avro bazında yirmi bir milyon avro ve bunu T L'ye çevirdiğiniz zaman yaklaşık olarak iki yüz milyon üzerinde bir azalma söz konusu.
Döviz cinsi. Azalma var.
Ama otuz noktada çalışmanız devam ediyor. Değil mi?
Evet.
Erdemli'de Biz onu öz kaynakla yapıyoruz. Ama oranın asıl sorunu kanalizasyon. Oradan beni izleyen vatandaşlarımıza buradan duyurayım. Biz yaklaşık on milyon avro gibi Frit iki kapsamında krediyi tahsis ettik. Avrupa Birliği temsilcileri geldi, İller Bankası temsilcileri geldi. Burada görüştük. Bir sorun yok. Bunun yanında yine on milyon avro Homurlu Akdeniz ilçesindeki Homurlu Akdeniz Mahallesi, Adanalıoğlu'nu, Kazanlı'nın belli bir bölgesini, oraları da
Evet.
Taşkent.
kapsıyor. Bu, bu krediler hazır. Bakın on yedi milyon avro Mezitli şu anda ihale aşamasında. Her şey tamamlandı. Şu anda ihale aşamasında içme suyu başlıyor. Tamamı bunların hibe. Bunlar çok önemli rakamlar. Toplamda baktığınız zaman otuz milyon avroya yakın. Bunun parasal karşılığı üç yüz milyon. Anamur,
Otluca başkanım.
Otluca çok önemli. Her gittiğimizde sorulur. Yıllardır sürüncemede kalmış. Gittik, görüştük. Anamur Belediye Başkanımız vardı. Ferhat Başkan vardı. Aydıncık Belediye Başkanımız. Beraber gittik. Hem dedik Bozyazı, Aydıncık, Anamur hattını konuşalım. Orada bir katı atık depolama yapacağız Bozyazı'da. Orada önemli. Biz biliyorsunuz bizim dönemde Anamur'da vahşi depolama bitti, Mut'ta bitti, Bozyazı'da bitti, Aydıncık'ta bitti.
Aydınca Silifke'ye taşınıyor değil mi başkanım?
Sahilde naylon torbaları uçuşuyordu. Şimdi kalmadı.
Evet, Silifke ile ilgili.
Tabii SKADA'da bakın biz seksen milyon T L, T L gibi bir rakamı e, teknoloji yatırımlarına ayırdık. SKADA merkezini gördünüz mü bilmiyorum.
Evet. Evet, gördüm.
Biz suyun kaynağından son noktasına kadar takibini oradan yapıyoruz.
Orada canlı yayın da yaptım.
Çünkü kaçak kayıp oranı çok yüksek. Nerede patlak var, nerede çatlak var, nerede kaçak var oradan görebiliyoruz. Nerede basınç düşmüş.
Depolardaki su seviyesi değil mi başkanım?
Tabii bunlar muazzam tasarruf sağlıyor. Oradan görüyor, basıncı düşünüyor. Çünkü günün belli saatlerinde bazı bölgelerde basınç düşüyor. Doğaldır, gece az kullanılıyor. Hep oradan teknolojiyle bunları sağlıyorsunuz. Kaçak, kayıp her şeyi oradan görüyorsunuz. Şimdi tabii ki deme noktaları sayısı arttıkça bizim de hakimiyetimiz artacak. Her noktayı kontrol altına almış olacağız.